Evet arkadaşlar, şimdi sizinle DLS 2024 oynuyoruz.
Lan Miço'nun sesi geliyor.
Senaryomu yapalım önce. Evet.
Gel eve alacağız seni.
Evet, kuzenim şu an şeyimi yapıyor. Ücretsiz zorluk ortaymış. Mum kazan galibiyet hedef tamam. 2-2 berabere biz Milan'ız. Oo, Atletico Madrid mi? As Milan tamam yapalım. Kuzenim şimdi kedimi çağırıyor. Senaryoyu başlattık.
Aşağı inip geliyorum.
Tamam kuzenim.
Yerini öğrendim.
O, olur. 70. dakika mı? <laughs> Yine arkadaşlar Koke. Abi Koke çıkarılır mı ya? Ha çok uzun oynadım. Pardon. Kırmızı don. Bat, bat, bat. Sanchez'e. Griezmann. Hadi be. Ya Oblak. Hayır hayır hayır. Uzun bir de karşı kaleciden Florenzi.
Now here's Giroud. He loves to run with the ball.
Pas Rafael Leo. Leo ya. Oliver Kahn mı? Ne alaka kardeşim? Jan Oblak. Jimenez. Jimenez yanlış pas. Rafael Leo. Leo verdi pası. Lucas çek ve gol. Musa Alba. Gol gol gol. Mükemmel gol. Aferin size çocuklar. Aslında benim gerçek kadrom Milan değil. Bu senaryo maçı işte 75 TL ödül şey alıyorum ben böyle. Rafael Leo. Rafa Leo. Rafa Leo. Rafa Leo. Verdi pası. Gol gol gol. 90 artı 4. 89 da Pulisic.
That was really well taken.
Tam 89 atıyoruz arkadaşlar. Mükemmel bir ya şey bu. Düşün, harika gol oldu gerçekten. Bu golü kaydetmek istiyordum ama boş verin ya. Ama vazgeçtim. Ulan 78. İkinci yarı bitti. Yaşasın. Kazandım 4-2. Yes.
They did what was needed.
Ödül ya. Ne? 2 gol mü yaptım?
Bu anne kedi gelmiş.
He, kuzenim gelmiş.
Kapıya şey yapıp duruyor.
Tamam boş ver. Bana ne ondan?
Kardeşim bir sus ya. Ha kariyer. Tamam gir. Gimeres. He Gimeres'le oynamadım ben. What? Tabii ki de takıma gir ya. Kaka'yı al kardeşim. Kakay benim en iyi oyuncumdur. Kaka'yı almazsanız benim adım Ömer Faruk Tenaseri olmaz. İlk çıkardım olsun. Martin İlik. İlik. Şimdi Yohan 11. Ofu yeni oyuncum. İyi oyuncudur. Engel. Marcelo sen çıkar ya. Libero. Ne yükseltti mi? Ne kalecim bile yorulmuş artık. Evet oynayalım bakalım. Andre. Adamlar da anlıyor abicim, daha yeneceğiz ulan. Milan Skriniar.
Arias.
Uy, Bronze. Bronze'a mükemmel pas. Bronze'ın ortası. Xadas. Hadi be dışarı vurdu. Xadas. Mükemmel bir atak. 6. dakikada. Varela. Bokuy. Bokuy. Oğlum sen ne diyorsun lan? Oho! Verdi. Aa veremedi. Ya nasıl oldu bu? İnanmıyorum gerçekten. Ulan benim sesimi şeye ben Egemen kanalındaki babaya benzetmeyin tamam mı lan? Ben o değilim. Uy anam. Brakovic ne yapıyorsun sen abicim? Zaten o demez. Thiago Silva. Adamlarda Gaspar var. Thiago Silva. Bu ikisini de tanımıyorum ama mükemmel pas. Ya açılmasana kardeşim.
This is Gaspar.
Of of. Hala 0-0. Anam yemeyelim gol. Anam yemeyelim. Oğlum kaleci ne yapıyorsun la? Ha açı diyen oldu mu? Zaten bir tane. Uy!
He dribbles the ball forward.
Bronze'a mükemmel pas. Bronze yetiştin lan ona.
Spreads the play.
Aferin.
Is this the moment?
Al Yohan at.
Oh,
Yohan, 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 Yohan. Benim mükemmel gol tekniğim. Bronze'ın asisti Yohan. Kendisi de vurabilirdi ama asist yaptı işte yani. Daha basit bir gol olsun diye işte. Ben böyle oynuyorum kardeşim.
Silva.
Manu. Yok bir de menü. <laughs> İki harfi değiştirdik kısaca ama ısınıyor.
El Yuan, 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 Yuan. Kendisi vurdu. Aa! Ulan Yuan senin yapacağın şey. Şu hediye de bir bakak bakayım. Ne yapıyorsun?
Looking forward to seeing that great save again.
Ne yapıyor? Ne ediyor? Çocuğum ne yapıyorsun? Neredesin?
Let's see what comes of this then.
Gel ne olur. Seni çok özledim. Milan!
An outstanding header.
Skriniar! Gol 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 gol!
What a goal.
Harika gol gerçekten arkadaşlar.
The corner taker picked out his man and the ball ended up in the net.
Sesini biraz açak ya. Bu yabancı da konuşmaya başladı. Oh, kaydetme lan. Lan kaydetme bunu. Dur lan. Maç istatistikleri yok. Bu da değil. Oyun ayarlarına gir. Güzel kamera türü, kamera uzaklığı, oyun müşteri, çok oyunlu sohbet, kontroller. Sabit tamam çubuk düğme boyu orta asisti. Ses. Yorum ses düzeyi sıfıra getir. Kapalı de. Müzik seviyesi kapalı. Seviye sesi. Tamam, burası da tamam. 7 dakikalık bir video çektim. Bu maç bitince kapatıyorum arkadaşlar. Beğenenler şey yapacak. Aferin Pigala. Biraz da oynayacağım tabii ki de. Ya başka videolarım da var. Adıma Tails Ömer Tails Ömer yazarak ulaşabilirsiniz. Ya yine katıldım. Ömer ikisi de büyük tabii ki de baş harfleri. Böyle ulaşabilirsiniz. Evet, mükemmel orta. Skriniar. Gol be. İkinci golünü attı adam. <laughs> Adam ikinci golünü attı. Aferin lan Rıfkı Efendi. Rıfkı Baba. <laughs> İkinci golünü attı. <laughs> Ulan adam stoper ikinci gol, iki gol attı la. Ya ilk yarı bitti. Evet, başlattık maçı yine. Ribeiro. Oo, iyi pas. Anam fizyo pisleri yükselttik. Hua! Hua! Ana. Oy, direkten döndü, yaşasın. Uzaklaştırın. Elyon. Bastı gaza gidiyor. Yan. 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 Al yarım. Lan hayır lan. Yarım. Aa, kendi kalesine atıyordum. <laughs> Oso Yarmolik değişikliği biraz saçma oldu. Aha, hat-trick yaptı. Vallahi hat-trick yaptı la. Adam defans hat-trick yaptı. <laughs> Adamı stoperde oynatıyoruz. Hat-trick yapıyor. Mükemmel. 3 golü de forvet. Adam 3 golü de kornerden attı la. 2 golü şeyle.
Sus abla. Abla bir sus ya. Ya abla sen mi? Ya sen. La abla sen ne? Bu yorumu bilenler varsa yorumlara. Aa, o kale benim kalemiş lan. Yani ben oğlum bu oyuncu çok istiyor la bu. Valla bir oyun hakkı verip bari. Onu da satmak için aldım ha. Aa gol. Aa, 5-0 yaptım. <laughs> Adamlar gol yemekten mutlu vallahi. <laughs> Çok iyi oldu lan bu. Kakay makinitante. 55 oyuncu aldım. Çok güzel. <laughs> Bakalım ne yapacak? Bronze Verdion. Al lan at lan. Exodus. Kaleci kurtardı. Vermem abi. Vermem. Arias'ı vermem. O gol atacak. O gol atma. Alam. Yanlış oynadık. Yarmolenko. Yarmolenko değil onun adı işte. Bu çektik lan. Uy mükemmel pas. Uy engeli gördüm engeli. Engeli gördüm engeli. Brans ve gol. Adam kaleci gol yemekten bıktı. Brans yine attı. Bu da hat-trick yaptı. 6-0 oldu. Yaz. 10 dakika kalmış, 6-0 yeniliyorlar. Oğlum kaleci 14 numara lan. Bence bu kaleci değildir. 14 numara. <laughs> 14 numara kaleci mi olur oğlum? Kaleler 1 numara olmalıdır. Ha, Ersin Destanoğlu nasıl 1 numara, 10 numara? 30 numara var. Ersin de kaleci değil zaten. Ersin kaleci pek iyi değildir. Al Pring. Al Pring'i al al. Al abicim al. Kuzenlerine gitti bir mi çok aldı ya. He, kendimin adımı içi dur. Onun bir videosunu çekmek isterdim. Hadi ya. Gel kalbime yat ya. Aluket. Evet kuzenim geldi. Konuşma lan. Yes kazandı. 5 6-0 yenildi. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomu beğendiyseniz. Oha. Milan <laughs> videomu beğendiyseniz yorumlara yazın. Beğenme ne toplamanın. Evet. 6-0 yendim. Eyvallah. Eyvallah. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Tails Ömer'den görüşürüz.